Sturm Graz Bodo, Glimt, evet sevgili futbol severler, Avusturya'da müthiş bir atmosfer var. Sturm Graz, Norveç'te aldığı ağır yenilginin baskısını üzerinden atmak için taraftarının da desteğiyle çok agresif başlamak zorunda. Baskılı, önde presli, fizik gücünü ortaya koyan bir Sturm Graz izleyeceğiz. Ancak dikkat! Bodo, Glimt'in en büyük silahı, hızlı çıkışlar ve kontra ataklar. Özellikle önde bırakılan boşlukları çok iyi değerlendirebilen bir ekip. Sturm gol bulabilir ama defansif konsantrasyon sorunları var. İşte tam bu noktada Bodo, Glimt cezayı kesebilir. Bana göre bu maçta iki taraf da gol bulur ve seyir zevki yüksek, bol pozisyonlu bir rövanş izleyeceğiz. Pafos F C Kızılyıldız, şaşırtıcı bir ilk maç sonucu. Pafos, deplasmanda Kızılyıldız'ı mağlup ederek çok büyük bir sürprize imza attı. Bugün evlerinde turu kovalayacaklar ama ben hala Kızılyıldız'ın kalitesine güveniyorum. Tur için hala Sırp ekibini bir adım önde görüyorum. Ancak şu da bir gerçek, Pafos bu özgüvenle mutlaka gol arayacaktır. Bence iki takım da skor üretir. Eğer kontrollü bir senaryo bekleyenler varsa, iki ila üç gol aralığı da mantıklı bir seçim olur. Korner bahislerini de unutmamak lazım, tempo zaman zaman yükselecektir. Club Brugge Rangers, Belçika'da Club Brugge rüzgarı esiyor. Son beş resmi maçlarını kazandılar, formun zirvesindeler. İlk maçta da avantajı aldılar. Bu maçta da kazanarak Şampiyonlar Ligi biletini ceplerine koyacaklarını düşünüyorum. Rangers için iş çok zor, turu bıraktılar ama prestij için mutlaka sahada gol arayacaklardır. O yüzden bu maça hem Brugge kazanır gözüyle bakabiliriz hem de karşılıklı gol var, iki nokta beş üst seçenekleri öne çıkıyor. Ayrıca köşe vuruşları konusunda da oldukça hareketli bir karşılaşma bekliyorum. Hoparlör, evet sevgili izleyiciler, üç maçta heyecan dolu. Sturm Bodo, Glimt gollü bir rövanş, Pafos Kızılyıldız sürprize açık bir kapışma, Brugge Rangers ise Belçika ekibinin gücünü bir kez daha göstereceği bir mücadele olacak gibi görünüyor. Bu tahminler analizler sonucu çıkan tahmin.